Herkese merhaba. Bugün sizlerle birlikte Hintçe ve Urduca dilinde en temel konulardan birini öğreneceğiz. Zamanlar. Yani şimdiki zaman, hal, vartaman kal, geçmiş zaman, mazi, bhut kal ve gelecek zaman müstakbil, bhavishya kal. Eğer Hintçe veya Urduca öğrenmek istiyorsanız zamanlar konusu sizin için çok önemli. Çünkü günlük hayatta konuşurken veya yazarken en çok bu yapıların kullanıldığını göreceksiniz. Bu videoda her bir zamanı örnek cümlelerle kolay ve sade şekilde açıklayacağım. Hazırsanız hemen başlayalım. Chaliye, şuru karte hai. Videomuza geçmeden önce kanalımıza abone olabilir ve videomuzu beğenerek bize destek olabilirsiniz. Yorumlarda görüşürüz. Şimdiki zaman. Hal, vartaman kal. Me pad raha hun. Ben ders çalışıyorum. Bu cümlede fiilimiz raha olarak devam ediyorsa erkek tarafından kullanılır. Rahi olarak devam ediyorsa kadın tarafından kullanılır. Me pad raha hun. Ben ders çalışıyorum. Me pad rahi hun. Ben ders çalışıyorum. Vo khana kha raha hai. O yemek yiyor. Vo gana ga rahi hai. O şarkı söylüyor. Hum bazar ca rahe hai. Biz pazara gidiyoruz. Geçmiş zaman. Mazi, bhut kal. Maine khana khaya. Ben yemek yedim. Usne kitab padhi. O kitap okudu. Hum kal bazar gaye. Biz dün pazara gittik. Usne film dekhi. O film izledi. Maine gana suna. Ben şarkı dinledim. Gelecek zaman. Mustakbil, bhavishya kal. Main school jaunga. Ben okula gideceğim. Main school jaungi. Ben okula gideceğim. Vo kal aayega. O yarın gelecek. Vo kal aayegi. O yarın gelecek. Hum film dekhenge. Biz film izleyeceğiz. Dersimizi izlediğiniz için teşekkür ederim. Pratik yapmayı unutmayın çünkü dil tekrar ederek öğrenilir. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Şükriya, Huda Hafız. Teşekkürler, hoşça kalın.